Bir insan 79 yıllık yaşamı boyunca yaklaşık 800 ton maden tüketiyor. Her seferinde dönüp dolaştığımızda bilinenin tam aksine tekrar yeraltı kaynaklarına yöneliyoruz. Kömür de dahil, altın da dahil, kurşun, bakır, çinko, mermer hepsi dahil buna. Yeşil dönüşüm deyince akla ilk gelen elektrik kullanımı.
Evet.
Artık elektrifikasyona doğru gitmek, elektrikli araçlar, güneş enerjisinden yararlanmak.
Doğru.
Ama insanlar genelde şu soruyu sormayı pek akıllarına getirmiyorlar. Bu kadar enerjiyi üretip depolayacağınız pilleri hangi kadmiyumla, hangi nikelle, hangi kurşun, bakır, çinkoyla üreteceksiniz? Veya güneş panellerini üretirken hangi kurşun, işte kalay, gümüş ve benzeri nereden bulacaksınız? Dolayısıyla bizim söylediğimiz hep şu. Daha fazla yeşil dönüşüm istiyorsak daha fazla madencilik yapmalıyız. Yapmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Peki bunu yaparken ne yapmalıyız? Bunu yaparken de hiç vazgeçilmez bir şekilde doğayı korumak zorundayız. Suyu, havayı, toprağı bizden sonraki nesillere doğru iade etmek için korumak zorundayız. Kullandığımız kadarını mümkünse de dönüştürerek iade etmeliyiz.